İnternet bağımlılığı nedir? Ne gibi sorunlara sebep olur? İnternet bağımlılığı zihinsel bozukluklar kitabı olan DSM-5'te internet oyun bozukluğu olarak yer almaya başladı. İnternet bağımlılığı kimlik oluşmasına zarar verebiliyor ve gelişen beyin yapısını değiştirebilmekte. Aynı zamanda bilişsel gelişimi de engelleyebilmektedir. Yaşa uygun bilgisayar kullanımı bazı bağlantı biçimlerinin kurulmasına yardımcı olabilir ancak uygunsuz kullanımı akademik öğrenmeye müdahale eden dirençli alışkanlıklar da oluşturabiliyor. İş ve akademik performansın düşmesine, riskli etkinliklere katılmaya, kötü beslenme alışkanlıklarına, arkadaş ilişkilerinin kalitesinin düşük olmasına, kendine zarar verme davranışlarına da neden olabiliyor. İnternet bağımlılığı performans müdahale gerektirebilecek çeşitli zararlı psikososyal sonuçlar da doğurabiliyor. Bunlar arasında depresyon ve uykusuzluk, intihar düşüncesi, sosyal fobi, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, obsesif kompulsif bozuklukları da beraberinde getirmektedir.